Herkese merhaba arkadaşlar, Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni fotolarımla yine karşınızdayım. Umarım diğer fotolarım gibi bu fotolarımı da beğenirsiniz. Öyle olursa beğen atıp abone olmayı unutmayın. Takibinize ihtiyacım var. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncu Neslihan Atagül'den yeni fotoları bir arada toplayıp sizler için sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.